Geçtiğimiz günlerde ilk görüntülerini veren uzaydaki gözümüz James Webb Uzay Teleskobu başta bilim camiası olmak üzere tüm dünyada heyecan yarattı. Çünkü yayınlanan beş görüntü şimdiye dek ulaşabildiğimizin çok daha ötesine, uzayın derinliklerine ait. Bu da şu anlama geliyor. Artık görmediğimizi görebilme, anlayamadıklarımızı anlayabilme şansımız var. Koca bir bilinmezin içindeki sayısız sırrı anlayabilme şansı. İşte heyecan verici olan kısım bu. Bu fotoğraflar bize pek çok şey öğretti ve görünen o ki yeni teleskop sayesinde başka şeyler de öğrenmeye devam edeceğiz. NASA on milyar dolar değerindeki James Webb Uzay Teleskobu'nun kaydettiği ilk fotoğrafları geçtiğimiz günlerde paylaşmıştı. Görüntüler derin uzayın sırrını çözmedeki büyük potansiyeli açısından son derece önemli. Öncelikle tüm endişelere ve meraklı bekleyişlere karşın ortaya çıkan ilk verileri baz aldığımızda teleskobun çok iyi çalıştığını gördük. Zira bir önceki teleskop Hubble görevinin ilk zamanlarında bulanık görüntüler göndermişti. Son haline gelmesi için de birden fazla kez onarılmıştı. Bunun için astronomlar Hubble'ın bulunduğu yere yolculuklar gerçekleştiriyordu. Webb'de ise böyle bir imkan bulunmuyor. Çünkü teleskop şimdiye dek herhangi bir insanın ilerlediği mesafeden çok daha uzakta yer alıyor. Bu nedenle de olası bir sorun meydana gelseydi astronomların gidip onarabilme şansları yoktu. Neyse ki böyle bir arızayla da karşılaşmadık. Yeni teleskopla ilgili diğer bir önemli detay da videonun başında da söylediğim gibi uzayın derinlerine ulaşabilmesi. Bu sayede artık evrenin geçmişini de hiç görmediğimiz kadar ayrıntılı görebileceğiz. Geçmişi. Paylaşılan ilk görüntü NASA yetkilileri ve gökbilimciler tarafından bugüne kadar çekilmiş en derin fotoğraflardan biri olarak niteleniyor. Fotoğrafta gördüğümüz uzak bir yıldız kümesi. Bu galaksilerden gelen ışıksa on üç milyar ışık yılından daha uzun bir yol kat etti. Yani bu fotoğrafa bakmak aslında evrenin on üç milyar yıl önceki haline bakmak anlamına geliyor. Evrenin yaşının kabaca on üç nokta sekiz milyar ışık yılı olduğunu da dikkate alırsak neredeyse evrenin başlangıcını göreceğiz. Bir teoriye göre ilk yıldızlar bugün gördüğümüz yıldızlardan farklı olmakla birlikte büyük patlamadan arta kalan saf hidrojen ve helyumdan oluşuyordu ve ayrıca güneşten çok daha büyük kütlelere ulaşıyordu. Daha sonra hızla ve şiddetle çökerek şimdi çoğu galaksinin merkezini dolduran süper kütleli kara deliklere dönüşüyordu. İşte Webb'den gelen verilerle bu teoriyi de sınayabileceğiz. Ancak elimize ulaşan veriler yalnızca fotoğraflardan ibaret değil. Webb ayrıca Jüpiter boyutundaki bir öte gezegenin atmosferinde su buharı da keşfetti. Yaklaşık bin yüz elli ışık yılı uzaktaki gezegen daha önce Hubble'la da incelenmiş olsa da Webb teleskobu gezegenin atmosferindeki su buharı, pus ve daha önce görülmemiş bazı bulutların kanıtlarını toplamayı başardı.
Bu gezegen yaşama elverişli koşullara sahip olmasa da benzer teknikle başka yıldızların yörüngesindeki küçük kayalık gezegenlerde yaşamın mümkün olup olmadığını öğrenebiliriz. Veriler arasındaki diğer bir dikkat çeken detay da Samanyolu'ndaki en parlak ve patlayıcı yıldızlardan bazılarına ev sahipliği yapan Carina bulutsusunun fotoğrafıydı. Bulutsu veya diğer adıyla nebula, geniş alanlara yayılmış kozmik toz, hidrojen, helyum ve diğer iyonize gazlardan oluşan bulutsu yapılara deniyor. Nebulalar yıldızların ölüm ve doğum yeri olarak hizmet ederken burada patlayan yıldızların savurduğu malzemeler başka yıldızlara hayat veriyor. İşte bu iki süreci daha derinlemesine anlamak için de Webb'i kullanabileceğiz. Görüntüler arasında yer alan diğer bulutsu da yaklaşık iki bin ışık yılı uzaklıktaki Güney Halka Nebulası. NASA'nın paylaştığı iki eşsiz fotoğrafta gördüğümüz bu yapı ilk olarak teleskobun yakın kızılötesi kamerasıyla, diğeri ise orta kızılötesi kamerasıyla çekildi. Son olaraksa Stephen Beşlisi. Bu aslında dörtlü bir oluşumun beş galaksi olarak göründüğü keşfedilen ilk yoğun galaksi grubu yaklaşık iki yüz doksan milyon ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. Bu da aslında daha önce Hubble tarafından görüntülenmişti. Ancak Webb'in çektiği bu yeni görüntü bilim insanlarına daha eşsiz ayrıntılar sağlıyor. Ve bu sadece bir başlangıç. Webb teleskobu önümüzdeki zamanlarda da yeni veriler sunarak bize bambaşka sırların anlamlarını da öğretecek.